Bir kere öncelikle kıymayı kasaptan alacaksın. Marketten de çektirebilirsin ama ben kasabı tercih ediyorum. Niye biliyor musun? Eski kasapların kapısında böyle boncuklar var ya, onları aralamaya ve çıkardıkları seslere bayılıyorum. Neyse, ana konudan sapmayalım. Böyle biraz ekmek içi, biraz karabiber, çok az da tuz alıp kıymayı yoğurmaya başlıyoruz. Bak bak bak, yandaki teyze nasıl dinliyor? Yanlış bir şey desem hemen müdahale edecek oradan. Teyze bugün sana uğraşacak olan çıkmaz buradan. Çünkü ben mükemmel köfte yaparım. Neyse işte bak, hatta geçen gün evde köfte yoğuruyorum. Ding dong. Ne oldu? Kapı çaldı. Kim geldi? Keçi Necmi. Hem de elinde bir kutuyla. İşte geldi böyle bir havalar bir havalar. Neymiş efendim? Ayakkabısından ışık çıkıyormuş. Aslanım dedim. Sen kime hava atıyorsun? Benim dört yaşından beri ışıklı ayakkabım var deyince Keçi Necmi'nin yüzü düştü birden. Dedim sen misin? Gittim içeriden buldum ayakkabıyı geldim. Bir baktım ne göreyim? Necmi ortalıkta yok. Sonra ben de madem ışıklı ayakkabımı çıkarmışım o kadar, gidip biraz mahallede turlayayım dedim. Sonra bakkalın önünde ışıklı dans şovu yapmaya başladım. Ayaklarım büyüleyici bir şekilde ışıklar çıkarıyor. Bakkal bir anda etkilendi. Müşterileri unuttu, bana öyle baka kaldı. Sonra böyle müşterilerin hepsi dışarı çıktı ve benim etrafıma toplandılar. Bir bağırış çağırış görmen lazım. Herkesin gözü böyle kamaştı. Fakat o da ne? O da ne? O da ne? Meğerse, meğerse müşteriler bana değil arkamda duran Keçi Necmi'ye bakıyorlarmış. Keçi Necmi gitmiş ve ışıklı mont almış. Evet doğru duydunuz. Işıklı mont. Arkadaşlar inanamadım. O sinirle eve doğru koştum. Artık nasıl sinirlenmişsem yolda iki büyük İskender yemişim. Gözüm kararmış o derece. Sonra eve girdim, internetin başına geçtim. Acaba ışıklı mont diye bir şey var mı? Yoksa Keçi Necmi bunu kendi mi yaptı diye araştırmaya başladım. O sırada ne göreyim? İnternetteki bir habere göre en sevdiğim oyun olan Uzaylı Avcısı Profesör dört çıkıyor. Hemen ön sipariş vermek üzere.
Yeter!
Oh! Oh! Buradan taksiye binsem Remzilerin evine en az yüz elli lira tutar. Üh! Ne kadar tuttu taksici bey?
yüz elli lira.
Doğru tahmin etmişim. Al. Nerede kalmıştım? Ha işte baktım sonra bu ışıklı montlar.
Yeter Yeter!
Oho!
Yalvarırım sus!
Necati sinirlerim gerildi, suratım şişti. Senin sesinden geceleri uyuyamıyorum.
Ödevlerim birbirine karıştı. Kimya ödevini yaparken flüt çaldım. Müzik ödevini bitirmişim farkında olmadan.
Oyun oynarken kaldığım yeri kaydetmeyi unutup en baştan başladım. Lütfen sus artık Necati abi.
<gasps> Madem öyle bundan sonra asla ama asla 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 konuşmayacağım. Bir, iki, üç, tıp.
Dışımdan konuşmasam da içimden düşünebilirim. Sonuçta iç sesime kimse karışamaz. Hem böyle yankılı yankılı daha güzel. Yankı! Yankı! Uuu, evet, iç sesler yankılı oluyor. Neyse, acaba neden bu kadar çok konuşuyorum? Bunun bir çözümü olmalı. Feridun abinin saçı da ne garip değil mi? Bak bak, kesin peruk bu.
Hayır değil.
Benim iç sesime Feridun abi nasıl girdi?
Ben de bilmiyorum Necati. Galiba yanlışlıkla bir şeylerin ayarlarıyla oynadım.
Çık benim hattımdan, korkutma beni. Çıktın mı? Oh, çıktı galiba.
Buradayım hala.
Vay!
Nasıl çıkacağım bu iç sesten bilemiyorum Necati.
Kontrol, alt dilik yapacaksın.
Tamam, deniyorum.
Ha, bu sefer çıktı galiba. Bu ne? İç sesiniz sizi rahat bırakmıyor mu? Problemlerinizden ötürü çok mu konuşuyorsunuz? Bize gelin. Ücretsiz seanslarımızla rahatlayın. İşte bu. Tam aradığım şey bu.
Aynen aynen. Kesin git buna.
Ha, sen burada mısın hala?
Bu kadar hamburgeri neden aldın baba?
Necati'nin üzerine fazla gittik galiba oğlum. Bu hamburger dağıyla gönlünü alalım bari.
Ee, Necati abi evde değil galiba.
Dur bakayım. Necati evine sesli güvenlik sistemi taktırmıştı. Şuna bir basalım bakalım.
Giriş yapmak için lömpence dilinde lütfen deyin.
Lömpence ha? E, e, neydi?
Lef lef.
Doğru bildiniz. Giriş onaylandı.
Şakir sen bir gir bakayım içeri. Ben bunlarla giremem şimdi.
Tamam.
Beklerken size lömpence bir türkü açmamı ister misiniz?
Hayır.
Açayım açayım. Lömpere, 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 lö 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 lömpere, lömpere, lömpere.
Yeter. İstemiyorum türkü.
Baba bak ne buldum. Bir seminer broşürü. Necati abi buraya gitmiş olmalı.
Eyvah! Yine nelerin peşinde bu adam. Yürü oğlum yürü gidelim bakalım. Neymiş bu seminer?
Şimdi de sizlere lömpence bir metal parçası söyleyeceğim. Lömpe, lömpe, lömpence.
Merak etmeyin arkadaşlar. Burada bütün sorunlarınızı çözeceğiz. Örneğin sıkıntıdan ötürü çok mu yemek yiyorsunuz?
Evet.
Evet.
Ya da canınız sıkkın olduğu için çok mu konuşuyorsunuz?
Evet.
Yine evet.
Aşırı üşengeç misiniz?
Evet.
Aşırı evet.
Öyleyse tam olarak doğru yere geldiniz.
Evet. Yok, bu fazla oldu.
Yarın sabah bütün bu sorunlarınızdan kurtulmuş olacaksınız. Şimdi odalarınıza çekilin ve istirahat edin.
Tamam.
Hı? Feridun senin ne işin var burada?
Ah Necati, benim de içsel sorunlarım varmış. Onları çözmeye geldim.
Git uzaktan çöz sorunlarını. Dinlenmeye geldim buraya. Seninle uğraşamam. Hayret bir şey arkadaşım. Kafamın içinde bile rahat yok. Feridun. Ha gitmiş.
<laughs> Şapşallar dertlerinden kurtulacaklarına nasıl da inanıyorlar.
Hele o koca kulaklı filin kararlı bakışlarını gördün mü? Tam bir şapşal. Neyse, yarın sabah hepsini hipnotize edeceğim ve yanımızdaki madeni kazdırıp bizler için altın çıkarmalarını sağlayacağım.
<laughs> Böyle saflar olduğu sürece çok zengin olacağız abi.
Şimdi yarın kullanacağımız özel parfümü hazırlayacağım. <laughs> Biraz şundan, oh, biraz bundan. <laughs> Güzelce karıştıralım. <laughs>
Duydun mu baba olanları? Yarın herkesi hipnotize edeceklermiş.
Hadi hadi hemen gidip Necati'yi uyarmalıyız.
Hadi herkese iyi geceler.
Ben en üstte yatacağım.
Hayır ben.
Hayda arkadaşım, en ağırımız sensin. En üstte ne işin var?
Neyse bırak bırak. Yat işte aşağı.
Sonuçta en kötü ne olabilir ki? Üstümüze düşecek hali yok herhalde.
Pişt, pişt, Necati. Necati. O ne? Ne yazıyor? Tesisatçı Halil Usta. Bu nedir? Hı? Hı? Pardon, yanlış karttı. Ben artık kimseyle konuşmuyorum. Gidin buradan.
Necati abi bırak şimdi bu sessizlik yeminini. Bizi dinlemelisin. Hocalarınız sizi kandırıyor. Yarın hepinizi hipnotize edecekler.
Arkadaşım burada uyumaya çalışıyoruz. Gider misiniz?
Evet, erken kalkacağız. Erken kalkacağız. Hadi, hadi gidin buradan.
Evet zaten zor haldeyim. Bir de sizi mi dinleyeceğim? Aa belim.
Necati Necati bize inanmalısın.
Durun. Aa, durun.
<laughs> Şunu da koyalım. Evet arkadaşlar, şu güzel kokumuzu da sıkalım. Ferah ferah dersimize başlayalım. <laughs> Oh.
Değişik bir koku bu. Bayağı ilginç. Değişik bir koku bu.
Oy. Oy.
Tamam abi, bunlar hipnotize oldu. <laughs>
Evet çocuklar, şimdi size dediklerimi harfiyen yapacaksınız, tamam mı?
Tamam.
Öyleyse herkes yanında duran küreyi alsın ve yandaki madene gidip yeri kazmaya başlasın. Ta ki altınları çıkartana kadar da kimse durmasın. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
<laughs> Gelsin altınlar. <laughs>
Oğlum nasıl durduracağız bu kadar hipnoz olmuş adamı?
Mirket abiyi arıyorum. O bize yardım edebilir.
Şakir, şu anda müsait değilim. Feride ve kayınpederlerle beraber tatildeyim.
Necati abiyi parfümle hipnotize ettiler. Bize yardım etmelisin.
Mirket, ne yapıyorsun? Babamlar sucuk ekmek yemeye gidelim diyorlar. Sen kimle konuşuyorsun?
<laughs> E, geliyorum Feride. Şakir, Şakir bana parfüme koydukları malzemeleri söylemen lazım. Mesaj at. Umarım bakabilirim.
Tamam Mirket abi. Öğrenip atacağım hemen mesajı.
Hadi damat. Kolaysa yakala beni. <laughs>
Şimdi görürsün sen kayınpeder. İyi ki yanıma roket yakıtlı ekipmanlarımı getirmişim.
Bulana kadar durmuyoruz. Bulun o
Hadi, hadi kazalım. Hadi.
O altınları bulmalıyım.
Durmayalım.
O altınları bulmalıyım.
Tuttum. Necati! Lütfen kendine gel. Sizi kandırıyorlar.
Baba, bu işe yaramayacak. Çok büyük bir gücün etkisindeler.
Neler oluyor orada? Siz de kimsiniz?
Eyvah, geldiler. Bizim planımızı engellemeye çalışıyorlar abi.
Bütün öğrenciler, herkes kazmayı bıraksın ve şu iki oyun bozanı yakalasın. Çabuk!
Baba, bize doğru geliyorlar. Kaç!
Hadi yakalayalım.
Eyvah! Tünel bitiyor burada.
Kapana kısıldık. Mirket abi bir çözüm bulmazsa asla kurtulamayacağız.
Şakir malzemeleri mesaj attı ama hala panzehiri bulamadım. Ne olabilir acaba?
Çok az kaldı. Sucuk ekmek standına önce ben varacağım.
Buna izin vermeyeceğim. Yuhuu!
Aa, gitti sucuk ekmekler.
Zaten bir keyfimiz vardı.
Zaten O da gitti.
Aferin sana.
O da gitti.
Aferin damat. Sandığımdan hızlı çıktın. Beni de siyah boyamasaydın iyiydi. Her tarafım is oldu.
Babamı temizlesene Mirket. Ne hale getirmişsin adamcağızı?
Ha? Evet, temizleyeyim. Al bakalım kayınbaba.
Oo, iyi oldu. Sağ ol evlat. Yüzüm gözüm açıldı. Kendime geldim.
Kendine geldin tabii. Ha? Kendine geldin demek. Ha! Alo! Şakir! Alo!
Alo Mirket abi.
Bir kova su dökün.
Ne? Ne diyorsun?
Bir kova su atarak kendilerine gelmelerini sağlayabilirsiniz. Hemen dediğimi yapın.
Umarım işe yarar. Baba kap şu kovayı. Yıkayalım şunları.
Tamam oğlum.
Biz ne yapıyoruz bu madende?
Ne işimiz var bu madende?
Çok garip hissediyorum.
İşe yaradı.
Aa, ne oldu bana? Hiçbir şey hatırlamıyorum.
Oley! Necati geri geldin. Sana söylendiğimiz için bizi affet. Bundan sonra hep konuş. Hiç susma, tamam mı?
Öyle mi? Yeter ki siz isteyin. Ben hiç susmam.
Arkadaşlar, sizi bu dolandırıcılar kandırdı.
Çabuk gelin buraya, kaçmayın.
Kandırdılar mı?
Gelin bakayım buraya.
Eyvah! Kaç evladım kaç.
Yakalayın şunları.
Ah, Aa, aa, bana bir şeyler oluyor.
Bana da. Aa, aa.
Nasıl da kaçtılar gördünüz mü? Tam bir korkak tavuksunuz ikiniz de. Korkak bir tavuk.
Gıt gıt gıdak, gıt gıt gıdak, gıt gıdak, gıt gıdak, gıt.
Seninle yaptığımız anlaşmaya uymuyorsun iki yüzlü. Yolladığım bütün taşları boşa harcadın. Zamanın azalıyor. Böyle giderse senin yerine başkasını geçireceğim.
Efendim hiç merak etmeyin. Kötü adamlık kursum bitmek üzere. Kısmetse ay sonu mezun olacağım.
Telepato, göster bana hünerini.
Emredersin Zamron. Ha? Hı?
İki yüzlü. Bu taş gönderdiğim hiçbir taşa benzemez. Bunu çok iyi kullan.
Nuri, kuzum benim.
Hı? Anneanne, yahu kimseyi yollamayın içeri demedim mi?
Evladım iş mi konuşuyorsun? Konuş konuş, yap işini sen.
Yüce Zamron, ben kapatıyorum.
Ne? Ne yaptığını sanıyor?
Mantı yaptıydım, sana da getiriverdim. Otur soğumadan ye.
Hı? Mantı mı?
Ee, dünyayı yok etmek isteyen bir kötü adam da olsan anneannenin mantısını yiyeceksin.
Bana da şuradan feda bıcırığı açıversene. Ha dur dur ben açayım, sen yemene bak.
Ya anneanne dur, karıştırma.
Tamam tamam açıldı.
Canlarım, ballarım, hepiniz Feda Bıcırık Şov'a hoş geldiniz. Öncelikle şarkıcı dostum Ballı Şah gelecek. Sonra doktorumuz Ketojen Bey bizlerle olacak.
Ay bayılıyorum şu feda bıcırığa.
Anneanne çok mu ünlü bu kadın?
Hem de nasıl? Geçen gün Arap sabunu markası bilem çıkardı. Artık bizim taharet musluğu da feda bıcırık gibi kokuyor.
Hmm.
Ev ev değil ahır sanki.
E burası ahır zaten.
Yani hayvan mı yaşıyor burada arkadaşım?
Evet yaşıyor.
E yani resmen tepeme çıktınız.
Evet çıktı.
Bıktım arkanızı toplamaktan. Her yer ipucu kaynıyor. Bundan sonra bu işi layıkıyla yapalım. İşte bütün ipuçları bu masada toplanacak. Eh.
Temizlik işlerini verdik diye iyice yaktı motoru. Herkes sırayla bulduğu ipuçlarını göstersin. Ben başlıyorum. Gizemli olayların yaşandığı yerlerdeki güvenlik kayıtları. İşte burada yabancı biri var. Ancak kim olduğu tam anlaşılmıyor. Burası kuyumcu Reşat'ın dükkanı, burası da kasırganın olduğu arazi.
Dünya dışından gelen taşlar. Ancak bunları kim nasıl aktif ediyor bilmiyoruz. Bu fotoğraftaki adamla bir ilgisi olabilir.
Benim de bulduğum ipucu bu.
E, dondurma çubuğu bu.
Evet, gizemli olayların olduğu yerde bulmuştum. Üzerinde bedava yazıyor. Bir çubuk neden bedava olsun? Bence aşırı gizemli bir çubuk bu.
Ee...
Ne? Ne? Benim aklım çalışamaz mı? Ben ipucu bulamaz mıyım?
Yani sen insan gibi düşünemezsin. Bir robotsun.
İpuçlarını çözmek için insan beynine sahip olmalısın.
Bu nedir ya? İnsan değilim diye ikinci sınıf vatandaş muamelesi görmekten bıktım usandım. Hayır bu tavuğun bile kimlik kartı var, benim o da yok. Bir de halkla ilişkiler yapmışsınız bunu.
He? Bu sesler de ne? Bütün kadınlar çıldırmış.
Ya Nurten'cim durur musun? Gözünü seveyim bir dur, ne yapıyorsun?
Affedersin amcacığım. Ne oldu bu insanlara?
Ben de anlamadım. Hanımların hepsi televizyon izliyordu. Sonra birden her yeri parçalamaya başladılar. Dur Nurten dur.
Resmen kamyonet çarpmışa döndü adam. Lastik izleri bile var.
Ee, acaba ne izliyorlardı amcacığım?
Feda Bıcırık.
Başka sorunuz yoksa kaldırıyorum. Hayır madem beynim yok, beyin gerektirmeyen işler yapayım bari.
Bence de. Yürüyün hadi.
Bir ara bu ayı dilini bana da öğretir misin?
Wow, wow. Evet demek. Wow. Hayır demek. Kua da çarşamba demek.
Evet sayın seyirciler, vatandaşın aklı koptu gitti adeta. Halk çıldırmış gibi ağaçları parçalamaya ve suları kirletmeye başladı. Önüne gelen her şeyi yiyen bir teyze de kameralarımıza böyle yakalandı.
Böyle giderse iki güne dünyayı yok edecekler.
Eyvah! Gulugulu teyzeler geliyor. Hı? Bu onları oyalar. Hadi yürüyün.
Hop hop, nereye bakalım?
Ee...
E biz Feda Hanım'a ayı getirdik de programında ayı oynatacağız. Bakın bu ayıcık göbecikler atar. Oyna bakayım Güllü, at göbecikleri.
Ha, bir arayalım Feda Hanım'ı.
Hmm. Alo, iki yüzlü. Bahsettiğin takım geldi.
He, evet. Anlıyorum Feda Hanım.
Hı?
Peki Feda Hanım, öyleyse bu işi bitire... Aa! Aa! Aa!
Feda Hanım, güvenliği atlattılar. Bir an önce çatıya çıkaracağız sizi. Asansörleri durduruyoruz.
Eyvah! Yukarı nasıl çıkacağız?
Benim beynim yok ya. Siz düşünün arkadaşım.
Pempem, çabuk buraya gel.
Pempem sadece bir kişiyi taşıyabilir. Diğerleri nasıl gelecek?
Biz hallederiz. Merak etme.
N- nasıl yani? Siz derken...
Ben merdivenlerden çıkıyorum.
Ne iskelesi ya? Vapurla mı çıkacağız çatıya? Ha, bu iskele. Beynim yok ya, anlamadım. Camlar da leş gibi. İki fıs fıs sıkaydık.
Ha? Heh, geldi.
Çabuk Feda Hanım, buradan.
Hı? Bir saniye. Çocuklar, merhaba. Beni görmek istemişsiniz sanırım.
Evet, size birkaç soru soracağız.
Şimdi gözlerimin içine bak. Gözlerime bak ve tekrar et. Hepiniz gözlerime bakın ve tekrar edin. Dünyayı yok edeceğiz.
Dünyayı yok edeceğiz.
Dünyayı yok edeceğiz.
Dünyayı yok edeceğiz.
Hadi gidin şimdi.
Hadi gidelim şimdi.
Şşt, robot kardeş, sen kal bakayım benle. Seni ufak bir gezintiye çıkaracağım. Gel bakalım.
Hadi acele edin, çabuk. Gidiyoruz.
Alo. Evet iki yüzlü. Şimdi diğer şehirlere gidiyorum. O şapşal ayı ve ekibini de hallettim. Her şey yolunda anlayacağın. Yanıma da bir tane bıyıklı birini aldım yol arkadaşım olsun diye.
Ne? Bıyıklı mı? Robot olan bıyıklı mı?
Ne robotu?
Robotların insan beyni yoktur, onları kontrol edemezsin.
Tutkal şimdi.
Beni kaşını gözünü oynatarak kandıramazsın Feda Hanım. Ver şu taşı bakayım.
İmdat!
Ha? Gel buraya.
Oy! Tutku! Ver bakayım şunu.
Çekil tavuk.
Aa, bayıldı.
Pilot da o. Pilot bayıldı. Aa, şimdi işimiz bitti. Aa.
Aa, bu da bayıldı. Aa, bayağı düşüyoruz. Sen biliyor musun helikopter kullanmayı? Dur dur, internetten video izleyelim.
Merhaba arkadaşlar. Önce helikopteri çalıştırarak başlayalım.
Geç geç bunları, ileri geç. Düşerken ne yapılır onu söyle.
Helikopter düşüyorsa sevdiklerinize sarılın ve üç defa bık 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 diye bağırın.
Ne oldu?
Aa, ne oldu ya?
Ay neredeyim ben?
Ne oldu ya bize?
Neredeyiz biz? Bu ne?
Helikopter düşüyor.
Bak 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 bak. Bak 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 bak. Manyas kuş cennetinde görüşürüz Tutkalcığım. Aa, pembe. Bir de koyuna roket taktılar diye kızdıydım bunlara. Aferin kınalı kuzum. Canım pembem, yavrum pembem.
Hoppa!
Heh, güzel oldu.
Aferin sana kızım. Sen süper takımın süper koyunusun.
Al ayı dede. Sen de bu taşı koleksiyonuna ekle.
Kusura bakma Zekai. İnsan beynin yok diye laf ettik. Halbuki sen robot olmasaydın Feda Bıcırık'ı durduramayacaktın.
Madem iyi bir şey yaptım, bundan sonra temizliğe ayda bir gelirim. Duvarları silmem, koltuklara dokunmam.
Tamam tamam peki.
Bu göbecik atan ayı değil miydi? Ay, affedersin, affedersin.
Ee, Tutkal nerede?
Yani şey gibi mi? Tavuklar uçamaz, tavuklar uçamaz. Oh! Bayılmadım, korkmayın. Uyku modundayım.